Neslihan Hanım, Yaman'ın gerçek oğlu olup olmadığını hala bilmiyor. Ancak Rüya, DNA testi yaptırması için onu zorluyor. Öte yandan Neslihan Hanım, DNA testi yaptırmaktan korkuyor. Çünkü çok üzülecek, çünkü Ali'nin geçmişinden korkuyor. Yaman, savcı karşısına çıkıyor ve üzerine suçlar yıkılmaya başlıyor. Tam her şeyden vazgeçmişken, savcıya ifadesini verip Yaman'ın serbest kalmasını sağlıyor. Öte yandan, dedeleri Yaman ve kardeşlerine şehri terk etmeleri için para teklif ediyor. Cesur ve Yaman arasında, Yaman'ın dedesi tarafından teklif edilen para için kavga çıkıyor. Yaman evde kavga ettikten sonra, Neslihan Hanım Yaman'ın yanına gelip "oğlum" diye sesleniyor ve tekrar duygusal anlara şahit oluyoruz. Yaman ve Rüya arasında tatlı bir yaklaşma. Yaman ve Rüya arasında tatlı bir yakınlaşma söz konusu. Rüya, Yaman'ın gerçek oğlu olduğunu öğrendiğinde ona karşı daha da yakın davranmaya başlıyor. Yaman da Rüya'nın kendisine olan ilgisinden etkileniyor. Bu yakınlaşmanın ilerleyen bölümlerde Rüya ile Alaz'ın arasının açılmasına neden olabileceği düşünülüyor. Alaz ve Yaman arasında yeniden tartışma. Alaz ve Yaman arasında tekrardan bir tartışma çıkıyor. Alaz, Yaman'ın gerçek oğlu olduğunu öğrenince onu tehdit etmeye başlıyor. Yaman, Alaz'ın tehditlerine karşı çıkıyor ve onunla tartışmaya başlıyor. Kavgaya Alaz'ın babası müdahale ediyor ve Yaman'ı kovalıyor.